Öğretmenlerimize de teşekkür belgesi hazırlamamız lazımdı.
Evet yani.
Lazımdı.
Evet, sen de bizim teşekkürlerimiz.
Başlıyor muyuz?
Bize söz verin ya.
Arkadaşlar,
İstanbul için iptal vakti.
dinlerseniz.
Sizi dinliyoruz, sonra açılış yapalım biraz.
Evet.
Tekrar geçelim.
Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz Elçi Eğitim Kurumları'nın bir sürü okulu var. Biz turizm otelciliğimiz var.
Melih! Bir öğrenci ID verdi mi? İmza.
Biz turizm otelcilik ve Anadolu, Dede Korkut Anadolu Lisesi öğretmenleri olarak burada toplandık.
Var var. Benim odamda var.
Tabii akşam lisemizin müdürü de misafirimiz.
Boş bulduğumu aldım. Hemen al bak.
Mustafa Hocam da
Evet.
bizim en eski öğretmenlerimizden ve akşam lisesi öğretmeni. Böyle hepimiz bir araya geldiğimiz için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum herkese. Yıl içinde bir yılı iyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla geride bıraktık. Gösterdiğiniz çabalardan dolayı teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz yani genelde teşekkür ve onur belgeleri almışlardı. Gördünüz, dağıttınız. Aslında öğretmenlere de teşekkür ve onur belgesi verilmesi gerekiyor. Ben gönlümde hepinize onur belgesi ve teşekkür belgesi veriyorum. Teşekkür ediyorum. Yani hepinize iyi ki varsınız. Böyle bir toplantı, bu okulumuzun geleneksel bir toplantısı. Bütün öğretmenlerimiz tabii bir şeyler getirmişler, katkıda bulunmuşlar. Böyle bir güzel masa hazırlamışlar. Teşekkür ediyorum. Yani sağ olun. Herkesin eline sağlık. Bir de puanlama yapacağız. Şimdi böyle
Açılışı ben yaptım.
yediklerimizi
Puanlama yerim geldi.
Ama sen benim çekimi almamışsın.
puanlayacağız.
Nasıl puanlayacağım beni?
Arkadaşlar şimdi ben en sona kaldım ya, dona kalmışım herhalde.
Yani. Yok.
Var mı orada?
Hepsi var orada.
Tamam.
Almadıkları var.
Ay hocam puanlama olmaz.
Puanlamayı bıraktılar.
Arkadaşlarımızın hepsi emek veriyor. Hepsine ben 100 puan veriyorum.
Arkadaşlar işte sen 100 puan verirsin, biz bakacağız. Ona göre puan vereceğiz.
Ama olsun yani.
Afiyet olsun herkese.
Şimdi Bilal Hocam, siz bir şey eklemek ister misiniz? Bir kurum yöneticisi olarak.
El emeği geçenlere
Ben Dede Korkut Anadolu Lisesi olarak tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Hepsinin çok sonsuz emeği var. Hepsi çok değerli öğretmenler. Onlarla tanışmış olmaktan da büyük zevk duyuyorum.
Merhabalar.
Kendimi şanslı hissediyorum burada olmaktan.
Anlayabiliyorsunuz olmaktan.
Öğrencilerimi de seviyorum.
Teşekkürler.
Nice yıllara diyorum.
İnşallah. Biz de aynı şekilde aynı duygularla hissediyoruz.
Öğretmen arkadaşlarımızdan bir dileği olan varsa buyursun, yoksa afiyet olsun diyelim.
Ama en son bunu aldım, hiç bilmiyorum. Çok lezzetli olmuş. Patates salatası 100.
Duydunuz mu? Kim aldı 100 puan?
Gökçe aldı 100 puan.
Tebrik ediyorum.
Sonra kısır 95.
Allah Allah. Seneye ben bedava girdim.
5 puanı nereden kırdınız Necati Hocam?
Limonu eksik.
Vallahi güzel olmuş. Ben 100 puan.
Çok güzel olmuş kısır.
Benden 100 puan. Bor yayına çıkacağız.
Bor yayından çıkacağız.
Hocam bir de tabelayı da almaya çalış okulun.
Aldım.
Ben Bor yayını.
Öyle mi? Bir de aşağı düşür. Şöyle al. Beni al yeter.
Önce beni al.
Tamam.
Tamam.
Beni al, onu alma.
Yurdumun üstünde tütenen sonacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak çatma kurban olayım. Çevreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Rahat, rahatça dinliyoruz.
Yapmadım.
Karneleri, hayır.
9B, Anadolu 9B yanıma gelsin karneleri. Anadolu 9B.
İnsan teşekkür belgesi.
Wow.
Oo hocam sınıfta bırakıyorum seni.
Hadi gidelim.
Güzel. Yavrum, güzel. Adam
Yeter ya, yeter ya. Kim lan
Biz de size teşekkür ederiz hocam.
Umarım o teşekkürün hakkını verirsiniz seneye.
Ya verdik zaten hocam.
Sözünüz vardı onur belgesi. Onur belgem nerede?
Yok ki.
Evet hocam benim olması lazım. Bunlardan önce benim olması lazım.
Arkadaşım var. Bunu büyütelim.
Hatta o şeyler var ya, kimlikleri kaplıyorlar ya, onlardan da kaplat ve evlatlarına ileride şey yap, çocuklarını falan gösterir.
Lanet olsun ki hayatımda dördüncü sınıftan sonra teşekkür aldım.
Benim
Ne başarılı.
Hocam dördüncü sınıftan sonra gurur duyuyorum sizlerle.
Gözlerim yaşardı.
Ya sen şu işe bak ya.
Sen as bir yerdir onu. Çerçeve diploma gibi.
Yok şey yapacak, hani kimlik kapatıyorlar ya böyle.
Hadi Anadolu olduğumuzu belli edelim.
Hocam burada Halil İbrahim Ali.
Tam eline bakayım.
Oğlum o değil, ben sınıfı geçtim.
Nerede? Hadi Anadolu'da kapat.
Sen teşekkür mü aldın?
Kolay gelsin.
Teşekkür de güzel.
Hocam, iyi günler.
Hadi güzel.
Edin hocam, edin.
Mustafa hocam bizi bir al bakayım.
Halil bana da bırak.
Ben çok seviyorum bu çocuğu ya.
Hocam ben de varım ya burada.
Hocam. Hadi.
Hocam görüşürüz.
Hadi.
Ersin annesi.
Başka kaldı mı?
Gel ben şu çocuklarımla çık. Gel gel kızlar, gelin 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 gelin.
Tamam abi. Ben de saktıramadım.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Nereye oğlum?
Evet, bekleyin gençler.
Hadi
Geçmek istiyorsun güzel oğul, geç.
Hadi.
Bunlar beni istemediği için ben girmiyorum.
Gelin hocam, gelin.
İnşallah çekeceğim.
Çekiyorum.
Bir de beni çek.
Eklendikçe açı genişliyor. Bir tane daha alacağım.
Yok, ben çektirecektim iki öğrenciyle. Ne oldu?
Çekeceğiz, hiç acele etmeyin hocam. Hiç acele etmeyin.
Bozmayın, ben de bir çekeyim.
Abi de beni
Bir bozmayın.
Bir de böyle çek.
Oğlum bir gelsene. Eldekini bırak. Koy cebine.
O bozar, o bozar. Ben çok fena bozuyorum.
Oğlum şuraya basıyorsun.
Nereye?
Bak şu düğmeye basıyorsun.
Ona mı basacağım?
Tut öyle.
10 numaralı profesyonelim ben ya.
Ha, oraya basıyorsun.
Seyredin.
Burada bir şey.
Oğlum o boyla olmaz lan o.
Evet.
Çekeyim mi?
Tabii bas.
Çektim.
Bir tane daha.
Bir tane daha. Hadi bir tane daha bendensiniz. Hadi bir tane daha. Oo, yeter bu kadar.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Oğlum bozar bu ya.
Sen neredesin ya?
Hakan.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Hocam iyi günler. Ben gidiyorum.
Şöyle öğretmen arkadaşlarımızı bir alalım. Hadi. Gel hanım. Hocam şöyle alalım.
Tamam.
Hocam.
Hocam şey ya saat gelmeden
Getiriyor karneni. Şimdi masada çekersin.
Yok burada alalım. Bir tanesi meslek okulu çıksın.
Tamam.
İsim çıksın. Yok yok siz gelin.
Öğretmenlerimiz gelsin.
Hilal hocam şöyle bir duruyorsunuz. Şöyle hocam o tabelanın tam altına geliyoruz. Tabelanın.
Hocam ben kötü.
Heh, tamam. Ha şimdi güzel oldu. Tamam.
Lan Eren! Gel gel!
Fotoğraf da çeksin.
Hem çekim hem fotoğraf hocam.
Hepsi bir arada.